Herkese merhaba, ben Karma Astrolog Sibel Tahtakıran. Bir yeniay videosunda sizlerle yeniden beraberim. otuz Mayıs iki bin yirmi ikide İkizler Burcu'nun dokuz derecesinde bir yeniay gerçekleşecek. Oldukça hızlanıyoruz arkadaşlar. Gerçi Merkür de burada retro, nereye hızlanıyoruz diyeceksiniz ama dört Haziran'la bir şey kalmadı zaten. Burada ikizler deyince akla hemen tanıtım, pazarlama, eğitim, internet üzerinden yapabileceğimiz işler, sosyal medya, radyo, televizyon, programcılık, online işler, seyahat konuları, bilgi ve iletişimin olduğu dönemden bahsedebiliriz. Ve fikirlerin oldukça hızlandığı bir dönem olacak tabii ki. Çok fazla bir bilgi kirliliği de olabilir tabii ki. Çünkü an haritasında yirmi dokuz derece Başak yükseliyor olacak ve gösterge nerede? Merkür Boğa'da ve retro pozisyonda olacak. Şimdi burada dokuz derece Aldebaran ile bir kavuşum yapıyor ve doğunun bekçisi olan Mahşer'in dört atlısından biri olan bu kraliyet yıldızı sadece istediği şey arkadaşlar dürüstlüktür ve bu yeniayda konunuz ne ise dürüstseniz eğer istediğiniz her şeye ulaşırsınız. Ana tema budur. Tabii ki bu kadar kısa da değil ama ben sadece yapılması gerekeni söylüyorum. Şunu net söyleyebilirim ki yalan lütfen söylemeyin. Bu kraliyet yıldızları içinde bir başarı zaten barındırır. Gerçekleştirmek için çok sınanırsınız. Bu dönemin ana konusu dürüstlüktür. Aldebaran diğer kraliyet yıldızları gibi belirli koşulların gerçekleşmesiyle büyük başarılar vaat eder. En önemli istediği şey sadece dürüstlüktür ve dürüst kişi dürüstlüğünüzden ödün vermediğiniz sürece de başarıya sizi ulaştıracaktır. Şimdi ilke bunun neden olduğunu altını çizmek, bunu böyle bu şekilde altını çizmek, çizerek söylemek istiyorum. Çünkü yirmi dokuz derecede aynı zamanda da bir Başak'ta şans noktası var. Bu da belki de bazı şeylerin bittiği zaman e, sizin de şansınızın olacağını bana gösteriyor. yirmi ikisinde genel modumuz odaklanmak olacak. Bu dönemde yeni bir şey başlatmıyoruz. Neden? Çünkü Merkür gene Boğa'da ve retro. Bu dönemde düşündüğünüz fikirleri dört Haziran'dan sonra başlatabilirsiniz. Şimdi magazin ile ilgili konularda da çok değişik haberler gündemde olabilir. Aynı zamanda Türkiye'nin astroloji haritasında on ikinci eve denk düşüyor. Burası neresi? Kapalı alanlar, hastaneler, hapishaneler, bakım evleri, huzur evleri ile alakalı yerleri anlatır bize. Türkiye'de bu bağlamda özellikle burada saklandığı, saklanan temalar varsa bu bilgilerin ifşa edilmesini çok rahatlıkla görebiliriz. İkizler yay tutulmasını olduğunu, neler olduğunu hatırlatın. Hatırlayın daha doğrusu. Twitter'da Sedat Peker'in videoları biliyorsunuz magazinsel değeri olan e, ve devletle ilgili olan şeyler hep yayında olmuştu.
Şimdi burada hayatımızda hep iletişimi görüyoruz. Neyi başlatmak istiyorsak da dört Haziran sonrasını bekleyeceğiz. Şimdi dört Haziran'da Venüs de Boğa'ya geçmiş olacağı için maddi manevi kararlar, değer sorgulaması içine de girebiliriz tabii ki. Şimdi Venüs'ü sadece ilişkiler olarak görüyoruz ama Venüs aynı zamanda ürettiklerimiz, sevdiklerimiz, ilişkilere bakış açımızla da ilgilidir. Venüs'ün Boğa burcunun ilk derecelerinde olması, ilk dekanda olması daha olayların e, gelişeceğini, daha açık olabileceğimizi de gösteriyor. Onun için de kararlarda değişiklik gösterebiliriz. Yeni ayın an haritasına baktığım zaman Jüpiter-Mars kavuşum açısı var Koç burcunda. Bu da şu demek, ataklığı, cesareti vurguluyor olacak. Çünkü Koç'la Mars zaten yönettiği pozisyonda oldukça kuvvetli, ben bilirim, ben başlatırım yeridir. Satürn'ün ay düğümlerine kare açı ya devam ediyor ve Mars'a, Mars'ın da Şiron'a doğru ilerleyeceğini ve bunu düşünmemiz gerekli ve ona göre hızlı hareket etmemek gerekiyor bana göre. Aslında yeni ayın çok zorlayacak bir açısı yok. Bitiş ve başlangıçlar var. Zaten yirmi dokuzlar biliyorsunuz kolay değil. Bunu da unutmamak gerekli. Şimdi özellikle sindirim sistemi sağlık açısından hassas olunabilir. Yine tarımla ilgili konular gündemde olabilir. İkizler medikal astrolojiye göre omuzlar, akciğerler, göğüslerle alakalı hastalıkları, kolları, omuzlar ile ilgili rahatsızlıklar da gösterir. Hayat bir şekilde hızlanıyor mu? Evet, hızlanacak. Eğitim, öğretim ön planda, atamalarla ilgili şeyler gündemde olabilir. dört Haziran'da bir Satürn retromuz var. Bununla ilgili burayı nasıl aşarız? Satürn retrosu ile ilgili bir video zaten çektim. Ama e, ve bunu özellikle de öne aldım. Lütfen izleyin. Çok faydasını göreceksiniz ve tabii ki kanalıma abone olmayı ve buraya kadar da izlediyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Ve lütfen yorumlara yazın, sorun. Her yorumu okuyor ve elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Dedikten sonra sırada ne var? Burçlar tabii ki. Ana etkiyi zaten burada üstüne basa basa geçtim. Burçlarda da kısa kısa geçeceğim çünkü tema belli, ev bazındaki etkide alınacak alanları anlatacağım. Evet, burç yorumlarına geçebiliriz. Şimdi yükselen burcunuza göre dinlemenizi tavsiye edeceğim her zamanki gibi sevgili koç burçları ve yükselen koçlar. Şimdi hareketlenme, hayatınızda değişme, değişim, bir şeylere başlatmak isteyeceksiniz. Bu anlamda düşünebilirsiniz. İnternet üzerinden yaptığınız işler, sosyal medyadaki paylaşımlarınız da daha fazla artabilir. Yakın çevrenizde olan görüşmeler, konuşmalar, yeni bir fikir de Yeni bir fikirler olabilir ve bu hayatını da bunu da hayatınıza geçirmek isteyebilirsiniz. Yapacağınız seyahatlerden de fırsatlar elinize geçebilir. Sevgili Boğa burcu ve yükselen boğalar, parasal konular, iş ve yatırımlar, özellikle işe başlama sürecinizle ilgili bir dönemde olacaksınız sizler de. İkizler ve yükselen ikizler, hayattaki duruşunuz, kararlarınız, nerede olmak istediğinizle alakalı önemli düşünceleriniz olacak ve etkileyici olacak. Dış görünüşünüzle ilgili bazı değişimlerde yaşıyor olabilirsiniz. Zihnen çok aktif olacağınız bir dönem. Önemli anlaşmalar, görüşmeler yapabilirsiniz. Bu dönemde böyle geçirebilirsiniz. Yengeçler ve yükselen yengeçler biraz arka plandasınız. Kendi halinde kalmak isteyebilirsiniz. Her türlü terapi almak bu dönemde size iyi gelecektir. Kendi işinizi gizli yönetebilirsiniz. Yazdığınız bir şey varsa zihinden aktif olduğunuz insanlara göstermeden sürdürebilirsiniz. Bu bir projede olabilir tabii ki. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, network bağlantılarını güçleniyor. Sosyal çevreniz güçleniyor ve buradan ne kadar kişilerle konuşursanız o kadar fayda sağlayabilecek ek fırsatları önünüze gelecek. Sevgili başaklar ve yükselen başaklar, işinizle ilgili önemli gelişmeler olacak. Önemli kişilerle toplantılar yapacaksınız. İşiniz de daha genişleyebilir. Ee, daha birçok kanallara ulaşabileceksiniz. Şimdi sevgili teraziler ve yükselen teraziler, yurt dışı planları yapabilirsiniz. Uzak yerlere seyahat planları olabilir. Eğitimlerle ilgili konularda aktif olabilirsiniz. Hukuksal bir işiniz varsa bu alanda e, yine e, yeni haberler gelebilir sizlere. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, paralar, ödemeler, bir şeyleri yapılandırmaya, çalışmaya geçtiğimiz dönemdesiniz. Bir eğitime harcayacağınız gibi evin içinde para çıkışınızda, evi içinde para çıkışınızda olabilir bu dönemde. Daha çok para konuları sizin gündeminizde olacak. Şimdi sevgili yaylar ve yükselen yaylar, ilişkilerle ilgili yeni başlangıçlara hazır olabilirsiniz. Yeni kontrat imzalayabilirsiniz ama açık düşmanlar alanında e, oluyor bu. Burada konuştuğunuz kişilere çok fazlasıyla dikkat etmeniz gerekli. Her kafadan bir ses çıkacaktır. Kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Çok net. Ee, bu ay işinize gelen yeni teklifler almak, yeni projeye başlamak gündeminizde olabilir ama Merkür Retro olduğunu sakın unutmayın. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, iş ve çalışma alanı ile ilgili gündemler var. Yarattığınız projelerinizde eklemek istediğiniz üstün, eklemek istediklerinizin üstünden geçebilir. Projelerle ilgili, sağlığınızla ilgili düzeninize dikkat etmeniz gerekli. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, hayatınızda kimse yoksa bir başlangıç yapabilirsiniz. Artık hayattan da keyif alalım diyerek kendinizi bir noktaya getirebilirsiniz. Sosyal hayatınız Hızla artıcı, artacak. Bu hareketlenme sizde daha fazla gibi hareket açısı gözüküyor. Yükselen balıklar ve e, evle ilgili hareketler var. Ailenizde önemli birileriyle tanışabilir, konuşabilirsiniz. Evden çalışmanın yollarını düşünebilirsiniz. Bu yeni ayda kararlarınız inanılmaz değişecek. Şimdi ikizlere her şeyi bilmek ister arkadaşlar, öğrenmek ister, paylaşmak ister. Her bilgiyi de çok fazla e, lütfen tutunup inanmayın. Hem yirmi dokuz Başak yükseliyor, bir taraftan burayı yöneten Merkür Retro, Boğa'da, Boğa'da bunun daha devamı var, tekrarı var diyor. Bunun başlattığınız şeyler ile bir şeylerin örtüşmesini beklemek gerekli. Biraz zaman diyor harita bence ama değişken, hareketli bir gündem bizi bekliyor. Şimdilik bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle hoşça kalın, doğruluk ve dürüstlükle kalın.